Gençhane'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte, bu arada bayağıdır yoktum ya, kanalın şifresini hatırladım <laughs> diye soranlar bitti, okulda bitirdik çok şükür. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün Nihat Hatipoğlu'na sorulan en değişik, en saçma sorulara bakacağız. Ramazan'da attığım ilk video, bu arada oruç olanların Allah orucunu kabul eylesin. Hadi bakalım. İlk sorumuz, çift cinsiyetli bir kişi öldüğü zaman cenaze namazı nasıl kılınır? Bence arkadaşlar çift cinsiyetli bir insan ya zaten, yani annesinin karnında bir cinsiyetle doğdu. İlk cinsiyetiyle kılınır bence. Yani niye bir insan bunu sormak için canlı yayına katılır? Odama Justin Bieber posteri asıyorum, günah mı? Değil. Sevdiğim kızı kaçırdım. Ailesinin rızası olsun diye geri gönderdik. Usule uygun istedik, vermediler. Aileye <laughs> muska yazdırabilirim. Abi sen niye ilk baştan kaçırıyorsun? Bence direkt babasını kaçırsaydın. Eşimi aldattım, vicdan azabı çekiyorum, ne yapmalıyım? Aldatmışsın zaten, iş işten geçmiş. Kadın eşine kendi, kendi işini kendin yap deme hakkına sahip midir? Yani kadınlar bence yani ev işliliğinde ya yapacak zorunluluğu yok yani, erkek de yardım etsin bence karısına. Küçükken fark etmeden kardeşimi öldürmüşüm, bunun günahı var mı? Değişik, küçükken üç yaşındayken falan kardeşiyle oyun oynarken bıçağı karnına saplamış sadece. Sevdiğime kavuşmak için dua ediyorum. O da kendi sevdiğine kavuşmak için dua ediyor. Kimin kabul... Aga be. İnternetten oyun indirmek günah mı? Abi şu an indirdiğimiz her şeyi internetten indiriyoruz. O zaman biz cehennemliyiz. Sünnet olmaktan korkuyorum. Sünnet olmak şart mı? Allah aşkına çocuk çocuk sünnet kıyafetiyle bu soruyu sormak için programa katılmış ya. Ciddi mi bu? Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum. Geçenlerde bir siteye denk geldim. Olympitrade diye. Bu hem iOS hem Android'de olan hem de web sitesinde kullanabileceğiniz bir borsa uygulaması. Bu borsa uygulaması ile günde iki yüz üç yüz dolar kazanabilirsiniz. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoyu açalım. Cinsiyet değiştiren kişi öldüğünde kadın hoca mı yoksa erkek hoca mı yıkar? Erkek hoca yıkasın bence. Televizyonda sizi izleyerek Müslüman olmaya çalıştım, kabul olur mu? Değişik. Oruçluyken sigara içilir mi az sonra? Ha, içilir içilir. Allah aşkına bu soruyu ciddiye alıp niye şu V T R'ye koyuyorsun ya? Midye yemek günah mıdır? Değildir değildir, ye. Bir gelin kayınvalidesine bakmak zorunda mıdır?
Değişik. Değişik sorular. Çarşamba günü çocuk yıkamanın günah olduğunu söyleniyor. Doğru mu? Allah aşkına nerede yazıyor bu çarşamba günü? Halkın uydurmasıyla. Karnım tokken annem yemek yediriyor. Anneme günahı var mı? Ama anne senin iyiliğini düşünüyor. Anne senin protein almanı düşünüyor. Sağlıklı beslenmeni düşünüyor ya. Annenin ne günahı olabilir? Bedduanı tuttuğu belirli bir... Helal. Helal. Hayırlı evlilik için ne tavsiye edersiniz? Adam gelinlikle, damatlıkla programa katılmış ya. Ciddi mi bu? <laughs> Sevdiğin insana umut verip yarı yolda bırakmanın günahı nedir? Aga be. Ramazan hack diyeyim. <laughs> İnternette müstehcen görüntüleri içeren hesapları ekliyor, onları zararsız hale getiriyorum. Doğru mu? Vallahi helal olsun. Çocuk Animus çıktı. Eşimin dayısı bana el, el eder. Arkadaşlarla maç yaparken gol atıyorum. Hakem kabul etmiyor. Benim hakkım geçer mi? Zaten sizin maçınızda offside yoktur. Ama o hakem öbür dünyada cezasını bulacak. Sen merak etme. Cezasını bulacak. Uzaya çıkmak günah mıdır? Evet. Sen uzaya çık. Helal olsun. Günahını boş ver. Uzaya bir çık sen. Erkeklerin kadınlar gibi babet çorap giymesi caiz mi? Ya bu moda yani. Moda bence saçma bir soru. Benim adım Yakup Bahçe, oğlumun Fenerbahçe uygun. Abi sırf mizah yapmak için çocuk mu yaptın sen? Mizah yapmak için çocuk mu doğurdun? Ço- doğurmadı pardon, çocuğun babası mı oldun? Göze aşırı makyaj yapma günah mıdır? Sen yeni bir göz yapmışsın ablacığım. Bu makyaj değil ki bu. Kuaförüm mesleğim gereği ağda yapıyorum, orucuma zarar verir mi? Allah'ım yarabbim yarabbim. Cidden Nihat Hatipoğlu'nda öyle bir sabır var ki buradan iyi yani, ben burada şey olduysam helal olsun, nasıl dayanıyor? Bazen günde üç sınavım oluyor, bu bana ağır geliyor, bu yüzden kopya çekme günah mıdır? Bence kopya çekmeyen bir öğrenci yoktur yani. Çekmiyorum dese de yalan söylemiştir. Başörtüsü üzerine gözlük takmak caiz midir? Ve bu soruyu sorduğumda başörtüsünde gözlük var. Hadi bu da moda. Kravat takmak caiz midir? Evet caiz, o yüzden Nihat Hatipoğlu taktı bunu. Hangi kafayla soruyorsunuz bunu ya? Oruçluyken botoks yaptırmak orucu boz. Gözümde sürme varken abdest alıyorum. Abdestim geçerli olur mu? Olmaz. Ruj da sürmem lazım. Rujsuz olmaz. Komşu kızına yürümek günah mıdır? Tam yalnız bu, bu abi de pikniğe giden kango şoförü gibi tipi yok mu? Kalıcı makyaj veya takma kirpik günah mı? Kalıcı makyaj nasıl oluyor? Yıkanınca geçmiyor mu? Helal olsun. Sevdiğim kıza kavuşmak için nasıl dua etmeliyim?
Çağrı filminde Hazreti Hamza rolünü oynayan Queen'in mezarına gidip dua etmemize sakınca var mı? Tamam. Hadi buna da eyvallah. Sevdiği kişiye ümit verip yarı yolda bırakmanın günahı nedir? Kesin sen öyle bir şey yaptın değil mi? Ve merak ediyorsun bunu. Helal. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben keyif aldım. Değişik sorulardı. Saçma sorular da vardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bunun gibi videolar için aşağıdan bir saniye ayırıp like atarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Bu arada yorumlara Ramazan yazın. Buraya kadar izleyenler. Hey sen yakışıklı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.